Selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Asrın ve de bugün sizlerle beraber Five Nights at Mangle oynayacağız. Ve arkadaşlar, bunu isterseniz Play Store'dan yükleyebilirsiniz. Evet, yükleyebiliyorsunuz. Sadece arama kısmına FNAF yazın ve de olur. Ne oluyor? Heh. Yani oyuna başlıyoruz. New Game. Help Wanted. TMM'dir arkadaşlar. Başlayacağız. Yani ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, şey, bakın, ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız 2 like yeterli. Evet, 2 like. Çünkü ikinci bölüm. Evet, ilk yani 3'e kadar, saat 3'e kadar olmuyor şey. Bakıyoruz böyle. Kapıyı buradan kapatıyoruz. Yani iyi. Ben biraz sola kaydırırken yani yanlışlıkla video kapatmayayım da. Ama iyi. Evet, kameralara bakalım. 2, 3. Burada bir tane domuz animatronik de ve de bir tane kırık animatronik de var. Tamam. Burada bir tane silahlı değişik bir şey var. Lazer. Herhalde arkadaşlar şu kapı, yani şu kapının ardında bir tane lazer silahlı oyun var. Yani oyuncak olan. 5. Kamera 5'te böyle şey var. Top havuzu, yani oyun alanı. Dur. 6'da böyle şey var. 7'de de böyle. Tamamdır. Saat şu an 12. Dayanırız. 6'ya kadar en azından bir duracağız. Bunlar hala hareket etmedi. Herhalde arkadaşlar bizim geldiğimizde daha yeni park edecekler. Yani. Neyse, hemen bir bakalım şuradan. Abicim ya, FNAF oynamak arkadaşlar çok gericidir yani. Ama sahte oyunlar yani birazcık daha da korkutucu olur. Çünkü yani FNAF'a benzetmek için elinden geleni yaparlar. Ama bir dakika ya arkadaşlar, hiç sola kaydırmadık. Sola kaydırıyorum, olmuyor. Galiba arkadaşlar sol yok. Yani yoktur bence sol. Tamamdır, böyle kapıyı kapatıyoruz. Abi kapının kapanma sesine baksanız arkadaşlar ya. Bakın şöyle. Sanki yani yere metal düşmüş gibi. Yani değişik. Abicim arkada neden korkunç bir tane karakter var? Ve de neden şu anda buranın işte bakın. Burası neden 6, 6, 5 yaştaki çocuklar içinse neden arkada korkunç bir yaratık var? Vallahi çok değişik arkadaşlar. Yani burayı yapan müteahhit herhalde deli birisi yani bakın. Şu an animatronikler tam yani çocukları eğlendirebilir ama arkadaki yani çok korkunç. Aha, burada bir tane domuz animatronik var. Bir tane daha da animatronik var.
Galiba arkadaşlar bu domuz, bakın şu üçüncü kameradaki domuz animatronik herhalde şurada da bir tane domuz animatronik var arkadaşlar. Şu bir kamerasının altına bakarsanız orada bir tane domuz animatronik var. Hani işte o onun kardeşi veya abisi falan olabilir. Yani ben de bilmiyorum açıkçası. Bir bakak kameralara. Alta da bakak. Yalnız arkadaşlar ben bu oyunu oynamıştım yani unuttum. Normalde arkadaşlar videoyu çekecektim. Ama çekmeyi üşenmiştim, evet. Bir dakika. Arkadaşlar şu korkutucu karakter Ramazan davulcusuna benzetmiyor mu? Yani bana benziyor arkadaşlar. Yani Ramazan davulcusu gibi. Kendisi Ramazan davulcusudur. Saat 2. Birazdan bunlar şimdi canlanır. Yani. Ve arkadaşlar oyunun bitmesi herhalde <laughs> 10 dakika falan sürer. Yalnız arkadaşlar bunu canlı yayında yani oynayamam. Çünkü tabletten çekiyorum yani. Neyse. Evet arkadaşlar. Böyle şeyler var. Neyse. Kameralara bakmak çok sıkıcı ya. Allah bu ne? Oğlum ne geldi az önce? Arkadaşlar az önce karşıma ne geldi ben de hiç emin değilim. Saat 3 oldu. Birisi şu anda hareket eder. Ben kapıyı kapatacağım oğlum, korkmaya başladım. İlk defa yaşadım yalnız arkadaşlar. Hiç yaşamamıştım. Merhaba. Normalde Bonnie ilk hareket etmez miydi ya? Bence şu bakın arkadaşlar, bence şu beyaz kıyafetli Bonnie. Yani Bonnie. Bu bence Freddy'dir yani çünkü elinde mikrofon var. Abicim neden ilk Freddy hareket ediyor? Normalde Freddy 3. gece veya 4. gecede hareket etmesi gerekir. Yani değişik bir şey olmuş. Ramazan davulcusu gelmesin alttan. Genellikle arkadaşlar bunu havalandırmaya da girebiliyorlar. Yani onu söyleyeyim. Kameraya bakıyorum. Dimdik bakacağım. Ne olacak acaba? Tabii ki de kamerayı bozup da ya 4'e ya da 5'e gelecek. Şu anda hiçbir sıkıntı yok yani. Etrafa bakabilirim. Kapıyı da kapatabilirim. Şu anda saat 4 ve şu anda kimse... Allah! Ne oluyor abicim ya? Ya domuz animatronik kankam gelmesen olur mu? Gelmesen olur mu domuz animatronik kankam? Bak buraya döneceğim. Bir şey yapacağım. Kapatacağım. Böyle yapacağım. Açacağım ışığı. <gasps> Ya adam sen neden geliyorsun ya? Sen neden geliyorsun? Kıpkırmızı. Şu anda. Abicim ya. Galiba şu sarı kişi arkadaşlar. Hani Mangus bana öyle gelmiyor. Yani geliyor. Ne gelmiyor ya? Allah Allah. Şu anda hiçbir şey yok.
Hadi be, bir git animatronik ya. Ya kardeşim, sen gitmek bilmez misin ya? Alt tarafı bir yürüyeceksin yani. Bir başka bir yere gideceksin. Öyle. Yok arkadaşlar, vallahi bunun gideceği yok yani. Saat daha 5 oldu yani, oyundaki saat. Hala gitmiyor. Var arkadaşlar, kesin var ya bu 5. gecede. Oho. Yalnız arkadaşlar bunda 6. gece de var yani. Ben hepsini bitirdim yani. Hani 3 günde mi 4 günde mi ne yani. Oyun çok kolay çünkü. Yani siz bile oynayabilirsiniz. Aha, bir tane kişi. Kesin şimdi bunlar bana pusu kuruyorlardır. Buraya bak. Aha, ikisi de burada. Tamamdır. Bunlar burada. Bunlar burada. Domuz animatronik de bu korkutucu animatronik de burada. Tamamdır. Burada kimse yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Tamam, etraf temiz. Alta bakacağım ben yine arkadaşlar havalandırmaya. Aynen. Allah, bir tane animatronik geldi. Abicim ama daha demin sen 2'de değil miydin Mangus'la? Daha demin arkadaşlar yani bu Mangus'la 2'deydi. Değişik bir animatronik. Hem de elinde ne tutuyorsun sen ya? Sanki zengin. Sen zengin bir animatronik misin ha? Bitti gece. Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar gecemiz bitti. Arkadaşlar night complete. Ne diyorsun abicim ya? Aha, kaset baba. Arkadaşım ben kaset dinlemek istemiyorum. Play mi? Dur, tıklayacağım. Neden bir şey yok? Bu neydi? Mayıs ayının 2000, pardon, Mayıs ayının 25'i 1978. Bu mu olmuş? 25 Mayıs 1978. Ne oluyor? Abicim sen Freddy ile Mangus'u mu birleştirdin? Ne yapıyorsun? Abicim neden burada bir şey var? Lan, bitti mi kaset? Oh, bitti. Kaset bitti arkadaşlar. Ama ben neden simsiyah bir şey görüyorum? Arkadaşlar herhalde oyun dondu. Arkadaşım ya kardeşim reklam da vermezsin yani. Neden reklam veriyorsun kardeş? Kardeşim ya neden reklam veriyorsun? Reklam verme bana. Bana reklam verme. Aha. Neyse arkadaşlar, 1. bölüm bu kadardı yani. Devamının gelmesini istiyorsunuz. Bir veya iki like yeterli. Yani neyse, hepinizi görüşürüz. Ve de bay bay. Mangus ne yapıyorsun ya?